Alalım mı?
Yozgat Belediyesi bünyesindeki müzik topluluğu yakın bir gelecekte yurt dışına açılmayı hedefliyor. Belediye çalışanlarından oluşan topluluk, halk müziği, Türk sanat müziği, tasavvuf müziği gibi farklı türlerdeki eserleri dinleyicilerle buluşturarak büyük ilgi görüyor.
Efendim e, kendimi şöyle tanıtayım. İsmim Çağrı Çınarer. Yozgat Belediyesi'nin e, çatısı altında müzik öğretmeni olarak ve kültür sanat e, etkinlikleri adı altında görev yapıyorum. E, şu anda da bulunmuş olduğumuz yerde de Yozgat Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu e, Sürmeli topluluğunun dışında aynı zamanda nostalji konserleri adı altında e, bir konser e, vermeyi planlıyoruz. Bu konser tabii ekibimiz hem belediye personellerinden hem de dışarıdan gelen e, personelden oluşuyor, elemanlardan oluşuyor, üniversite öğrencilerinden oluşuyor. Aynı zamanda belediye başkanımız e, Sayın Kazım Arslan da e, cüzi bir ücret karşılığında hem personellerimize hem de dışarıdan gelen arkadaşlara bu konserleri e, düzenleterek e, düşük bütçeyle e, çok farklı şeyler e, yapmayı planlıyor. Daha öncesinde sekiz dokuz konser verdik. Her iki haftada bir konserlerimiz oluyor. Tabii bu konserleri de yine konsepti değişik olarak yapıyoruz. Halk müziği olsun, sanat müziği olsun, tasavvuf olsun. Bu haftada nostaljik konserimiz olacak inşallah. Akşam on dokuz otuzda konserimiz başlayacak. Katılım çok güzel çünkü biz her kesime hitap ettiğimiz için, yani halk müziği sevenlere halk müziği, sanat müziği sevenlere sanat müziği, tasavvuf sevenlere tasavvuf. Bu konserde de yine aynı şekilde hem tepkiler çok olumlu hem de katılım çok güzel. Üniversite öğrencilerinden, Yozgat'ın kendi insanlarından mükemmel bir katılım oluyor. Gerçekten salon en azından yüzde yetmiş, yüzde sekseni doluyor. Özlediğimiz günlerdi bunlar. Özlediğimiz günlerin yanı sıra belediye başkanımızın bize bu kültür alanında çok çok destek verdiği için biz bu konserleri düzenliyoruz. Artık halka kültür ve sanatı bir şekilde aşılamayı planlıyoruz inşallah. Şu anki ekibimiz bizim altı kişiden oluşuyor. Tabii Türk Halk Müziği ekibimiz ayrı oluyor. Onlar dokuz on kişiden oluşuyor. Türk Sanat Müziği ekibimiz farklı, sekiz kişiden oluşuyor. Tasavvuf ekibimiz var, altı kişiden oluşuyor. Tabii biz bu ekipleri yine kalabalık bir şekilde ama herkese hitap edecek bir şekilde çalıyoruz. Halk müziği ekibindekiler mesela sanat müziğinde çalmıyor. Sanat müziğinde farklı bir ekibimiz var. Ama bunlar da tabii yine belediye personelleri ve aynı zamanda gönüllü olarak dışarıdan gelen insanlardan oluşuyor. Tabii ki öğretmenler var, doktor olan var, avukat olan var, üniversite öğrencileri olan var ama genelde müziğe gönül vermiş insanlara bu şekilde biz kabul ediyoruz korolarımıza. Efendim önümüzdeki plan proje şöyle, e, Yozgat'a ilçelere konserlere gideceğiz inşallah. E, başkanımızın takdiriyle. Şehirler arası konserlerimiz olacak. İstanbul, Ankara, e, ne bileyim Antalya, Yozgatlar Federasyonu olabilir, e, isteyenler olabilir. Ee, Başkanımızın bir diğer e, projesi de yurt dışı projesi olacak inşallah. Yani bu ekibimizde hani sadece e, bu çaldığımız ekip değil, diğer ekiplerle beraber artık konseptini kendisi belirleyecek. E, bu yurt dışına inşallah bizi göndermeyi planlıyor.
Ben olmasam bile hayat gülüyor sana, günahın boynunda.
Çok kıymetli misafirler, sizleri hürmetle, muhabbetle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İki haftadan sonra farklı bir konserde seksenleri, doksanları, bizim gençlik, lise, üniversite yıllarımızı hatırlatan bir konserle beraber olduk. Çok güzel bir konser oldu. Ben arkadaşlarıma teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. İnşallah devamı gelir. Tabii İstiyoruz ki biraz daha uzun olsun. Onu da söylemiş olalım bu arada talep olarak. Tadı damağımızda kaldı derler ya, öyle oldu. İnşallah bir dahakine daha uzun bir konser olur. Bu konserlerimiz yılbaşından sonra da gene ayda iki defa her ayın birinci ve üçüncü cumartesi olarak devam edecek. Artık bunu ajandamızın bir yerine yazalım. Her zaman gelecek. Yılbaşından sonra biraz farklılık olacak. Haftanın birisinde Yozgat grupları ağırlayacağız. Birisinde de dışarıdan gelen grupları ağırlayacağız. Başka yerlerden, başka şehirlerden gelen grupları ağırlayacağız. Yani yapmak istediğimiz şu, Yozgat'la ilgili oluşturulmak istenen algının, olumsuz algının aksine Yozgat'ın yaşanabilir bir şehir olduğunu, Yozgat'ın bir kültür şehri olduğunu, Yozgat'ın bir sanat şehri olduğunu bütün Türkiye'ye, dostça, alenen göstermektir. Ben hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bütün arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık.
Ismarladık efendim. Hayırlı akşamlar. Sağ olun.